Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs> Çok tatlı bir giriş oldu.
Sen bu değilsin.
<laughs> Evet, Business Bey'in her merhabasında içimiz bir tuhaf <laughs> oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu hafta 90'lardan bir film konuşacağız. İsmiyle çok haşır neşir olmuş, ortamını oldukça yaratmış tam bir 90'lar filmi Dark City konuşacağız. 98 yapımı 1 saat 40 dakikalık süreye sahip Alex Proyas'ın yazıp yönettiği oldukça ilginç, karanlık bir film Dark City adından da anlaşılacağı gibi. Matrix'in, hatta Business Bey bunu öneri bölümlerinde dile getirmişti hatırlarsanız.
Yine yorumlarda bir takipçimiz de yazmıştı bu konuyla ilgili.
İzlemişseniz. Evet, takipçimiz de yazmıştı aynen, Dark City'yi de konuşursanız güzel olur gibisinden. Dark City arkadaşlar Matrix'le çok anılan bir film. Çünkü konu itibariyle çok çok benzeyen bir film. Simülasyonda mıyız? Kısacası konu bu. Fantastik bilim kurgu filmi. Ben hani Matrix'in atası gibi falan konuştuk ama bence bu genel bir akımın etkisiyle oluşmuş bir film. Zaten 98 yapımı, Matrix 99 yapımı, yani çok yakın.
Ama sahneler bile bazen çok benzemiş ya. O konuda gerçekten o atıfa da şey yapamıyorum ya, eleştiremiyorum. Doğru gibi yani.
Ya tabii yok, ben hani kesip atmak anlamında değil de genel böyle bir akım olduğuna inandığım için hani bunu söylemek istedim. Yoksa hani Matrix çok harika, böyle çok özgün bir şey. Ya kesinlikle etkilendiği yerler ki zaten konuşacağız şimdi ortak şeyleri, sahneleri, fikirleri, düşünceleri. Bence ben çok da uzatmayayım. Simülasyonda mıyız acaba diyor ve konuyu size bırakıyorum.
O zaman evet. Abi film ya genel olarak öveceğiz zaten. Ben çok beğendim. Sahne sahne gideceğim. Ekstra katmak istediğiniz bir şey olursa bölün, araya girin, öyle daha çok konuşuruz. Sonra zaten daha altında yatan o felsefeyi ve fikri daha derinden bahsedeceğim. Filmin başlangıcında zaten şey gösteriyor. Labirent içindeki fareler böyle. Hani bu labirent metaforu çok kullanılır. Burada işte kendini aramak, işte benlikle alakalı kaybolmuşluk gibi bir atıf var zaten. Sonra kızın cesedi durumu var. Adamın üzerine hani şey bir komplo teorisi gibi bir şey kuruluyor ya, işte adam katilmiş gibi bir an öyle kuruyorlar işte. Onun üzerinde de böyle yuvarlak şey sembolü vardı işte. Spiral sembolü. Ki bu zaten parmak izi de mesela o şekildeydi, spiral. Bu da şöyle spiralin de anlamı bilinç, işte hayat ve uyanma, aydınlanma ile alakalı ki hatta mesela birçok hipnoz sahnelerinde zaten yuvarlak bir şey döner ya böyle. O da o bilinçaltıyla alakalı, daha doğrusu bilinç dışıyla alakalı diyelim. Film zaten çok fazla metaforik bir anlatımı var. Ama bunun dışında filmi genel olarak izlerseniz, hani bu bütün metafor veya şeyin dışında film kendini çok da izleten hoş bir film. Hani başlangıçta biraz yine aynı şekilde süre vermeniz lazım. Hani kurduğu şeyi anlatması için size. Hani o şeyin içine girdikten sonra tabii ki hani Matrix dedik. Şimdi Matrix kadar bir aksiyon beklenmesin. Ama altında yatan temel fikirler bayağı yerli yerinde. Güzel, derli toplu diyeyim yani. Böyle başlayıp size bırakayım.
Ben filmin en güçlü yanının hikayesi olduğunu düşünüyorum. Anlatmak istediği düşünce olduğunu düşünüyorum. Mesela bazı filmlerde konuşuyoruz, hikayeye dönmeden önce işte şöyle çekilmiş, böyle oyunculuk vardı, şöyle müzik vardı falan çok bahsediyoruz. Ama bu filmde anlatmak istediği felsefe o kadar ön planda ki çekimi, oyunculuğu, şunu bunu konuşmadan direkt felsefesine odaklanıyoruz bence. Hani bunu çok güzel bir ortamla anlatmış. Dark City demiş, çok karanlık bir şehir yaratmış, çok böyle insana yalnız hissettiren bir şehir yaratmış. Gerçekten film izlerken ben mesela çok yalnız hissettim <laughs> yani. Böyle çok boşlukta gibi hissettim. Bence bunu çok başarılı vermiş.
Peki insanı insan yapan şey hatıraları mıdır sizce de? Yani filmde genelde bunun üzerinde duruyordu ya, ne diyorsunuz?
Benim soracağım soruyu sordun ya, rol çaldın. Harika soru. Bence film aslında bu soruyu bize farklı bakış açısında yansımamızla, yani filmi izlerken kendimizi onun yerine koyarak sormamız için çekilmiş.
Harika.
Ve kısaca şöyle cevap vereyim ben, daha sonrasında mikrofonu size bırakayım. İnsan deyip geçiyoruz ama aslında insanın düşünceden ibaret. Ve bu da tamamen beyin üzerinden gerçekleşen bir elektrokimyasal süreç. O düşünme eylemi içerisinde de aslında biz bütün her şeyi aynı bir yapay zekanın derin öğrenmesi gibi önceki verilerin üzerinden bir değerlendirmeye tabi tutarak sonuca vardırıyoruz. En basitinden size daha öncesinde güzel tat, güzel zevk vermiş olan bir yiyeceğin kokusu sizin hafızanızda yer ediyor. Aynı kokuyu duyduğunuzda o lezzet alabileceğinizi düşünerek oraya doğru yönlendiriyorsunuz. Bu evrimsel süreçte hayatta kalmak için vücudumuza yüklenmiş bir refleksif davranış. Bu koku duyusu için böyleyken aslında tüm duyular için böyle. Gördüğünüz, işittiğiniz, dokunduğunuz, temas ettiğiniz her şey iyi veya kötü bir hatırasını oluşturup bundan sonraki girdilere, yani ışık, ses ya da koku girdilere de buradaki hatıraların kümülatif toplamı üzerinden bir cevap veriyorsunuz. Tabii çok daha karmaşık sistemler var ama genel kabaca olarak böyle bir şey anlatabiliriz. Biyolojik açıdan aslında insan hatıra, bilinç dediğimiz şey hatıraların birleşip kendi özgün cevabını verme süreci. Bu filmi izledikten sonra bir kez daha bu gerçekliği fark edip şunu sormuştum ben kendime. Mesela bizim çok güzel dostluklarımız var değil mi? Şu an konuşsak, otursak sabaha kadar anlatırız. İşte şu vakitte şunu yapmıştık, bu vakitte bunu yapmıştık vesaire tarzında diye. Ama film izledikten sonra şunu düşünüyorsun. Kendinden bu kadar emin olmuş olduğum bu hatıralar belki 5 dakika öncesinde benim vücuduma yüklendi. Bu korkunç bir şey yani.
Baktığın yöne göre de aslında hayat bakışın değişiyor. Demiş olduğun mesele zaten insanın hayatı yorumlayabilmesiyle alakalı. O zaman aslında zeki insanların hayatta daha başarılı olması da hafızalarında daha fazla yer tutan hatıralar, anılar, bilgilerle beraber geleceğe daha böyle geniş bir perspektifle, geniş bir vizyonla, daha böyle derin bir şekilde bakıp onu daha zekice yorumlayabilmesi gibi değerlendirebiliriz. Bu da demiş olduğum meseleye geliyor ki buradan çıkartımla sürekli sıkıntı çıkartan insanların Olayları yanlış gördüğü, eksik değerlendirdiği, sürekli probleme odaklandığı gibi bir zeka meselesine de indirgeyebiliriz belki meseleyi hatıralar ve zeka açısından değerlendirdiğimizde. Buna bu şekilde katılıyorum ki insan hani olumlu bakmalı falan diyoruz ama kümülatif değerlendirmede zaten genel itibariyle olumlu şeyler çoğunluktadır. Olumsuz şeyler daha nadiratta kalır gibi düşünüyorum ben şahsen. Benim <laughs> hayat bakış açım biraz daha öyle. Belki bu felsefeye de yerleştirirsem onu bu manada değerlendirebilirim diye aklıma geliyor. Ama demiş olduğun gibi hatıralar gerçekten insanın o anını, bakışını ve geleceğini şekillendiriyor deyip kekliğe vereyim.
Burada ben gireyim. Şöyle, ben bu film özelinde olayın hatıra olmadığını düşünüyorum ki zaten sonunda da diyor ya yanlış yere baktınız diye karakter. Abi hatıra evet, hani bilinç öyle de bu filmin temelinde yatan felsefeye göre hatıra değil olayı. Daha doğrusu bilinç değil. Hani zaten kalbini gösteriyordu ya, o duygular aslında kendince ruh denen şey, hatta aradıkları şey ruhtu ya, ki hatta oradan da ona bağlayayım. Zaten özel o şey hatıraları yükledikleri şey var ya mesela. Dikkat ederseniz böyle şey üçüncü göz çizilen hep nokta vardır ya abi. Oraya bastırılıyordu. Bu da aslında tam orada şey var abi. Epifiz bezi. Bu çok spekülatif ve komple teorisi vari fikirler. Ama bir zamanda ben çok derin araştırmıştım. Buna da şey diyorlar abi, ruhun bulunduğu konum olarak düşünülüyor. Bu pineal bez var orada. Pineal gland diye geçiyor ve işte oradan da zaten DMT konuları var. Hani ilgisi olanlar bunları araştırabilir. İşte ruhun aslında o noktada olduğuna dair zaten fikir var. Hatta onun da şekli böyle çam kozalağına benzer ki hatta oradan da bir sürü işte şeyin sembolde o çam kozalağının onu temsil ettiği söylenir falan filan. Dediğim gibi bu filmde o noktaya koyması, hatta şeyin bile üçlü şekilde olması iğnenin. Filmde zaten bence yine üçleme tarzı şeyler çok vardı. Bu konuyla alakalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden insanı insan yapan şey bu filme göre hatıralar değil. Çünkü dediğiniz gibi hatıralar yapay olabilir. Siz onu farkında olmadan size bir şeyler yüklenmiş olabilir ya da dışarıdan geliyor olabilir. Bunlara sizin çok dahiliniz olmuyor. Ama insanın içinde olan şey bu işte filmin asıl anlatmak istediği şey bence.
Evet, beni de filmden koparan <laughs> nokta bu nokta oldu. Yanlış yerde arıyorsun, beyinde arıyorsun, kalbe bak falan diyordu. Ben filmden zaten koptum o esnada. Çünkü yani bu cevap beni bir türlü tatmin etmiyor.
Abi şöyle bak, bu çiğ bir cevap, haklısın ama bu film onu hani abi hepimiz duygu var insan o değil abi dedim ya, tamamıyla o mistisizmle alakalı. Ya bu felsefenin getirdiği bir şey. Aslında Matrix'te de hatta o konularda size demiştim ya işte tasavvuf ve Matrix ya da o tarz şeyler. Matrix'in altında da o Doğu mistisizmi çok şey var. Hani konu içinde. Hatta işte o kaşık bükmede diyordu ya aslında İşte gerçeklik yok. İşte aslında sen kaşıksın, kendini bükmen lazım gibi şeyler. Bunda da benzer şeyler var. Bilimin şeyinden çıkıyorsun artık. Burada metafizik devreye giriyor. Bunlarca. O yüzden o cevap vardı. O cevap oradaki çiğ bir cevap değil yani şey. Hani duygular abi biz hani insan yapan şey kalbim değil aslında. Hani şey değil. Orada bizi yapan şey onların inandığı o ruh denen şey. Öyle diyeyim ama sen devamını getir tabii ki.
Ya burada ben araya girmek istiyorum. Şundan mütevellit. Şimdi bu işi tabii biraz daha derine indireceğiz ama bu tartışmada hani genel olarak şey retoriği var ya, biz duygularımızla, işte hassasiyetimizle, vicdanımızla farklıyız, çarçurt falan filan mesela. Abi duygu, hassasiyet, vicdan vesaire dediğin her şey aslında temelde biyolojik olarak tanımlanabilen ya da bir sebep sonuç ilişkisi içerisinde var olan bir düşünsel eylem. Bunları sadece ortaya döken ya da tetikleyen girdileri biz tamam ölçümleyemediğimiz için bak hissediyorum, ruh var, bilmem ne falan filan vesaire diyoruz muhtemelen. Şimdi şeye katılıyorum. Bizi diğer canlılardan özel kılan başarılı yönlerimizden bir tanesi bu. Fakat bu duygu, ruh vesaire gibi kavramlar ortaya çıkartan şey aslında hatıra dediğin şey. Yani insanın hayal etme, retorik oluşturma, hikaye yazma dediğimiz meselesi. Yani sen bir zihninde var olmayan bir gerçekliği hayal edebiliyorsun. Bu sebepten ötürü tüm canlılardan farklısın. Hatta şey anlatıyor ya Harari, Neandertallerde yalan diye bir kavram yoktu. Bu sebepten ötürü Sapiensler gelip aslan geliyor deyince onlar kaçıyorlardı. Çünkü yalan olacağını düşünemiyor diye.
Yalan icadı.
Ki Yalan İcadı filmini de izlemiştik biliyorsunuz. İşte bu yüzden şunu söylemeye çalışıyorum. Yani duygu, işte mistizm, varlık sorgulama, bu tarz mesela kavramları var eden şey de aslında bizim hatıra olarak adlandırdığımız o yaşanmışlık, düşsel süreç diye hemen böyle bir araya girmiş olayım.
Evet, aslında ben de buna kesinlikle katılıyorum. Ama film bu noktada ayırmaya çalışmış hatıradan bu sevgi konusunu. Mesela karısıyla olan, hani güya karısıyla olan münasebetinde karısına dair anılarından emin olmasa bile duygularından emin olduğunu ifade ediyor film. İşte bu noktada kekliğin dediği cevap filmin savunduğu şey. Ama ben sana kesinlikle katılıyorum <laughs> Business'cığım.
Kardeşim ben de katılıyorum. <laughs> Beni dışlamayın. Ben sadece filmi anlatmaya çalışıyorum. En azından öyle olduğunu düşünüyorum.
Yo yo anladım canım. Ya kesinlikle sen de çok güzel konuşuyorsun ama business da bir güzel konuşmadı değil.
<laughs> Abi film zaten çok şey.
<laughs>
Abi komple hani Daily filminde de vardı ya. Yani komple teorisyeniysen eğer ya da bu tarz şeylere biraz ilgin varsa bu film senin baş tacı yapacağın filmlerden biri. Çünkü çok şey var. Abi sonunda zaten düz dünyaya bağlandı. <laughs> Müthiş değil miydi abi? Düz dünya ortalıkta uzayda uçuyor.
Evet, düz dünyaya bağlandı aynen ya. Çok hoş bir şey olmuş o yönüyle.
Yalnız şimdi hani konulara ağır olduğu için hemen girdik ama ben şunu da belirtmek isterim.
Filmin en başarılı bulmuş olduğum meselesi işlediği konu vesaire, onunla beraber anlatma şekli. Gözlüklü Bey de değindi. Yani yaratmış olduğu o sinerji, ortam, karakteri, sizde oluşturduğu aidiyet duygusu vesaire, bunlar zaten çok başarılı. Artı konu işleme şekli çok başarılı. Yani normal bir polisiye filmine başlıyorsun. Alışagelmiş olan bir polisiye filmiymiş gibi heyecanlı bir içine giriyorsun. Sonra bir anda işler böyle karışmaya başladığında ne oluyor falan filan diyorsun. Sen şaşırdıkça bir kademe daha arttırıyor adam. Yani sen şaşırıyorsun. Bu ne diyorsun? Bir kademe daha arttırıyor falan filan. <laughs> En sonunda senin dediğin gibi filmin sonunda şak diye böyle şaşırtıyor seni. Ulan diyorsun, lanet olsun diyorsun. <laughs> Öyle yani. Çok iyi film yani.
Abi evet, ben şimdi biraz daha şey gireceğim. Abi bu film tamam dedim ya mistik felsefeyle alakalı. Buna da gnostisizm deniyor. Hani agnostizm değil, o bilinemezcilikle alakası yok. Gnostizm direkt gnosis, eski Yunanca'da sezgi veya tefekkür yoluyla elde edilen bilgi demek. Zaten oradan bahsettiğim hani her zaman tasavvuf aslında İslam'la alakası yoktur. Tasavvuf hep Doğu mistisizminden beslenir. İşte onlarda da zaten gerçek bilgi anca şey yoluyla işte ilham yoluyla gelebilir gibi bir şey var. Bu filmin temel mantığı bu şekilde ilerleniyor. Buradaki şeyde mitolojide, Gnostiklerde abi bir tane yaratıcı tanrı var. İşte sonra Sofya diye de bir varlık var. Hatta Ayasofya falan, Sofya ismi oradan gelir. Sofya wisdom, hani bilgelik demek ve dişil bir varlıktır. Hatta Hristiyanlıktaki kutsal ruha eşdeğer olarak görülür. Bu abi bunda her zaman şey olayı var böyle iyi ile kötü, beyaz siyah, aydınlık karanlık, hatta bu filmde de zaten karanlıkta geçiyor ya, yin yang meselesi işte Doğu mistisizmi ve tasavvufun kaynağı buradan geliyor zaten. Bu inançta da bir de şu da var abi, yılan figürü de çok önemli. Zaten figürlere bakarsanız eğer bunu biraz araştırırsanız işte serpent inancı çok önemli. Oradan da zaten ta diyorum ya işte birçok hurafeye şeye gidebiliyorsunuz buradan. Ki zaten bence burada Strangers karakterleri vardı ya, işte yabancılar ya da diğerleri artık hani Türkçesinin hangisi çeviri doğruysa. Çıkardıkları ses hani böyle bir mekanik gibiydi ama öbür taraftan bence biraz şey hissettim ben. Böyle çıngıraklı yılanın kuyruğu gibiydi abi. Yılan sesi gibiydi. Ve zaten yer altında yaşıyorlar. Her zaman bunu Daily filminde de bahsettim. Bu tarz varlıklar yer altında yaşar. Yer altının çünkü şeyleridir. Kötücül karakterlerdir. Negatif enerjili karakterlerdir. Ve yer altında yaşarlar. O yüzden ışıktan değil karanlıktan beslenirler. Bu Mr. Book da işte o kötülerin başındaki şey de aslında Demiurge, Demiurge ya da işte nasıl İngilizce şeyle Demiurge. Bu abi Demiurge karakteri şeyde mitolojide evreni yaratan kişi. Yani bizim bildiğimiz evreni yaratan ve kozmos üzerinde kontrolü olan şey. Bunu da arkonlar sayesinde yapıyor. Arkon diye de karakterler var abi. Bunlar da insanlığın gerçek orijinini, oluşumu hakkında cehalet içinde tutuyorlar bu arkonlar. Ki zaten filmde de bakarsan bu Strangers karakterleri İnsanlığın hani kendini sorgulamasına izin vermiyordu. Bu sistemin devamını sağlıyor. Dedim ya, bu film direkt o mitolojiyi yedirmiş, inanılmaz yedirmiş yani filme. Zaten bak abi dikkat edin. Hangi film böyle inanılmaz sükse yarattıysa, çok uzun süreli bir külte dönüştüyse arkasında kesinlikle bir mitoloji vardır. Çünkü abi o mitolojiler, hani biz hep bahsediyoruz ya kahramanın yolculuğu. Bizim bilinçaltımızda ya daha doğrusu bilinç dışında şey yatan paternlere, şablonlara çok güzel uyuyor. Bu filmler de ona uyduğu için bizi çok etkiliyor genelde. Nerede kaldık? Arkonlardan bahsettik. Ya böyle çok konudan konuya atlıyor gibiyim ama aslında mitoloji bu yani buradaki. Biz ne dedik? Onları insanlığın cehalet içinde tutuyor. Bir de abi Sofya karakteri var. Bu şimdi Demiurge karakteri kötü bir karakter, tamam mı? Kötü tanrı. Hatta bunu Tevrat'taki Yahova işte aslında İncil'deki ya da işte bizim inancımızdaki Allah'ın aslında o kötü tanrı olduğunu, gerçek büyük tanrının olayın dışında olduğunu bahsediyor. Hatta o tanrıyı da Demiurge'u da Sofya işte yanlışlıkla güzel bir şey üreteceğim derken üretiyor. Onun da işte diğer mitolojide Pandora'nın kutusuyla eşdeğer kılıyorlar işte, hani kötücüllük ortaya çıkıyor. Hani bilmeden bir şey ortaya çıkarıyor. Ne dedik? Sofya abi insanın içine pneumonia denen, bunun da işte şeyi Türkçesi ruh veya nefes denen göksel elementi koyuyor. Aslında bizde de ruh üfleme şeyi var ya. Bu filmde bahsettiğim şey de oydu zaten. Aslında bunlar o ruha, o dışarıdan üflenen şeye inanıyor. O yüzden hani insanın bu fiziksel boyutunun dışında bir boyut daha olduğuna inanıyor. Ki zaten asıl hani şeydeki de odur. Hani tasavvufta da diğer inançlarda da bu dünya yalancıdır. Asıl şey olan hani bu metafizik olandır. Bu bedenin hiçbir önemi yoktur. O yüzden ne kadar çok acı çekersen o kadar çok bu şeyden kurtulursun, fiziksel hazlardan ve artık bir yerden sonra tanrısal boyuta ulaşıyorsun. Ya da işte Budistlerde de aynı mantık var. Bundan bahsettik. Onun dışında bir de bu şeyde mitolojide bir adet böyle Redeemer dedikleri şey var. Hani gökten iner ve insanları işte Demiurge'un yarattığı illüzyon dünyasından işte gerçekliğe doğru çevirmeye çalışır. İşte onu anlatır. Hatta işte İsa karakteri de bunun gibi bir şeydir. Gelir bütün insanlık için hani bu hayatın yalan olduğundan bahseder ve kendini feda eder. İnancı var mesela. Bu filmde aslında John Murdoch karakteri bu abi. Hani bir de şey var. Bunu da araştırabilirler. Apocryphon of John. Yani Yuhanna'nın Gizli Kitabı diye bir kitap var. Bu kitapta da reenkarnasyon hakkında cahil ruhların sonsuza hapsedilme durumu ve tanrılaşana kadar tekrar tekrar dünyaya gönderilmesiyle ilgili bölümler var. Bu şeyde de tamamıyla oydu aslında. İnsanları tekrar tekrar aslında bir nevi reenkarnasyon yapıyorlar. Hani insanları karıştırıyorlar işte ben geçmiş hayatımda şuydum dedikleri olay var ya. Aslında bahsettiğim gibi konular o kadar birbiriyle bağımlı ki oradan oraya atlamadan bazı şeyleri bahsetmek zor oluyor. Çok uzun konuştum. Sıkılmış <laughs> olabilirsiniz ama bitireceğim, az kaldı.
Ben uyuduğum için sıkıldım, fark etmedim ya, özür dilerim.
<laughs> Abi yani yapacak bir şey yok. Tekrar tekrar geri alıp dinlersiniz. <laughs> Filmin sonunda abi karaktere dikkat ediyorsunuz zaten ışığı getiriyordu. Aydınlığı getiriyordu. Bu da aslında direkt Lucifer. Aslında Lucifer'ın anlamı şey ya, ışığı getiren demek ya. Hatta Prometheus da ışığı İşte ateşi tanrılardan çalıp insanlığa getirir. Benzer mitolojik figürlerdir. Burada da hani aslında yine aynı şey geliyor. Satanizme geliyor. Lucifer aslında birçok inançta hani kötü değildir aslında, iyidir. İnsanlığa bilgiyi getirir. Aslında bilgi ağacından çalar ya işte şeydeki inanca göre, işte Tevrat'ta veya orada yazanlara göre işte aslında bilgelik ağacından insana tattırır falan filan. Yine birçok mitoloji birbiriyle bağlantılı. Bundan da bahsettik. Doktor Schreiber karakteri ise, doktor karakteri biraz Sofya gibi. Aslında kötülüğü yaratıyor bir taraftan ama öbür taraftan da insanlığı kurtaracak hareketleri de yapıyor. Böyle biraz ortada bir karakter gibiydi. Murdoch karakteriyle ilgili şöyle bir de etimolojik şey var, bağlantı. Kelime anlamıyla deniz savaşçısı demek. Ha, bu arada John da zaten bahsettiğim gibi Apocryphon of John karakteri var. Da John, Yohanna, işte Yunus ismi de buradan şeydir. Bu da hepsi birbiriyle aslında balıkla alakalı bir şeydir. Da bu Murdoch karakteri de, daha doğrusu Murdoch ismi de deniz savaşçısı demektir. Balık sembolizm zaten dikkat ederseniz daha küvetten kalkar kalkmaz hemen yerde bir balık görüp onu kurtarıyordu. Ki İsa'nın da zaten bir balık sembolizmi olduğunu birçok şeyde yazar zaten. Balık çağına girilmiştir İsa'la birlikte. Oradan da işte Vaftizci Yahya. Yahya da zaten İncil'de falan John diye geçer. John the Baptist. Bütün konular yine dediğim gibi birbiriyle çok bağlantılı. Artık birbirine çok girift bir şekilde girmiş. O yüzden birini bahsetmeden diğerine geçmem çok zor. Bu filmin altında yatan bence ana tema buydu deyip konuyu bitireyim. Çok konuştum. Evet.
Şimdi biz buradan nereye bağlayacağız abi? <laughs> Bu kadar şeyden sonra ne diyelim yani? Film hoştu falan <laughs> desek hiç öyle hani bu oraya bakma buraya bak der gibi olur. Bu da ben o yüzden fazla bir şey konuşmayalım, <laughs> puan verelim diyorum direkt. <laughs>
Yok mu abi bir Allah <laughs> sen bir girsin ortaya bir şeyler desin.
Abi dediğim gibi uyuduğum için kendime gelemedim. <laughs> Teşekkür ederiz abi. Eline al, ağzına yüreğine sağlık.
Evet, filmi aydınlattın yeterince bence de. Filmi puanlayıp geçelim. Bence çok güzeldi. O 9 puan <laughs> diye.
Yani katılıyorum.
Yok, film zaten güzel metaforlar vardı.
Mitolojik açıdaki bu tecrübesi ve bunu bizimle paylaşıyor olması Keklik Bey'i her zaman takdire karşılamamız için sebep yani.
Anlattı. Evet, bu yayına şey yazar mısın? Dark City ve Kekliğin mitoloji dersi olarak girse <laughs> arkadaş.
İşte şöyle bir şey var yani sinema bu yüzden var sayın dinleyenler, anladınız mı? Mesela Keklik Bey anlattı, hepimizin canı sıkıldı, dinlemediniz muhtemelen. Ama film olunca izliyorsunuz, anladın mı? Hani sinema bu yüzden yani. Keklik Bey'in anlatmış <laughs> olması da daha iyi şekilde.
Tabii tabii, görsel sanat işte aynen öyle. Bir de tabii ben hikaye anlatıcısı olmadığım için, yani bunu beceremediğim için düzgün de anlatamıyorum.
Sonunda fark ettin ya. Ulan 2 sene oldu, ne zaman fark edecek diye bekliyoruz ya.
Kardeşim ben zaten dikkat ettiysen arada sürekli söyledim.
Söyleyemiyoruz, kendi aramızda konuşup konuşup.
Dedim ki bak bu konuya bakabilirsiniz. Yani bunlar arkadaşlar araştıracak yani ben oturup tek bir seferde <laughs> bunları anlatamam zaten. Herkesin oturup kendinin araştırması gerekiyor.
Tabii canım, ben sana takılıyorum da gerçekten yani film tabii bu kadar Detaylı bilgiye sahip olmadığım için o nazar çok değerlendirememiştim ama zaten ben şu yorumu yapmak istiyorum. Başka filmlerde buna benzer şeyler konuşuyoruz biliyorsunuz. Bazı filmler şu oluyor. Yani metaforlar çok göz önünde bulunuyor. Çok az şey bilsen bile çat diye idrak ediyorsun. Bu seni tatmin etmiyor. Bazı filmler sadece bilgi gerektiriyor. Yani o konu hakkında çok fazla bilgi sahip olmalısın ki anlayabiliyorsun. O bilgiye sahipsen çok eğlenceli fakat çoğu kez sahip olmadığın için biraz kendini geride hissediyorsun. Ama bazı filmler işte bu Dark City gibi başarılı filmlerde şu var. Bir konu hakkında çok fazla bilgiye sahip olmasan dahi o düşünme şekli, o muhakeme kurgusu, muhakeme serisi üzerinden bir sonuca varabiliyorsun. Ve oradaki o düzen, ahenk ya da anlatmak istemiş olduğu felsefe seni tatmin ediyor, mutlu ediyor. Dark City işte bu yüzden başarılı bir film. Yani bu Dark City ve bunun gibi başarılı film sayısı az bence. Yani mesela bugün hadi soralım desek aklınıza gelecek 3-4 tane film aslında dünyadaki en fazla izlenen filmler. İşte Matrix dersin, işte Inception dersin falan filan vesaire. İşte Interstellar dersin. Daha öte çok fazla geçemez. Bu yüzden Dark City çok başarılı bence.
Abi bir de işte ilgi alaka çok önemli. Yani ben dediğim gibi ben bu konuları çok araştırdığım için ister istemez gözüme çok çarpıyor. Hani bu tarz detaylar. Ama bahsettiğim gibi başkası bir işin bilim kurgusundadır. Yani o detayları alır. Bu filmi güzel yapan şey o bence.
Ben de burada Kekli'ye katılıyorum. Hani ilgiyle alakalı bir şey bu tamamen. Sayılı film gösterebilirsin bu kadar başarılı dedin ama filmin puanlarını açıklayacağız şimdi. Biraz bu şey geldi bana. Hani fazla iddialı, fazla şahsi bir görüş oldu gibi geldi. İyi pazarlıyorsun yani. <laughs>
Hadi geçelim madem puanlara.
Tamam, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Dark City 98 yapımı film 199 bin kişinin oylamasıyla 7.6 puan alırken Metascore'dan 66 puan aldı.
Evet, filmi çok konuştuğumu düşünüyorum. O yüzden kısa tutacağım. Genel olarak çok beğendim. Bahsettiği konu, işlediği şey, inandığım şeyler olarak değil de anlatacağı şeyi bu kadar çaktırmadan güzel şekilde anlatan filmler nadir oluyor. Sadece benim sıkıntım biraz oyunculuklarla ilgili. Ben biraz zayıf buldum. En azından işte özellikle doktorun diyalogları, hatta genel olarak diyaloglar bence zayıftı. Hani doktor böyle sürekli bir açıklama içine giriyor işte. Hani olanları bir taraftan seyirciye aktarmaya çalışıyor. Hani biraz daha seyirciye bıraksa daha mı kolay olurdu diye, daha doğrusu daha eğlenceli olabilirdi diye düşünüyorum. Biraz oradan puan kırıp ben 9 puan veriyorum.
Hani film beğendim zaten, derinliğini Keklik Bey çok güzel anlattığı için filmi ayrı ayrı teker teker yorumlamaya gerek yok. Dediği gibi oyunculuklar açısından belki bir tık düşürülebilir. Ama film nereye gideceği böyle meçhul olan, seyir keyfini yüksek tutan, gizemini her zaman koruyan bir şekilde devam ediyor. Adamın ne olduğunu, nereye gideceğini falan ben film boyunca anlamadım. Hakikaten bu iş nereye varacak şeklinde. Acaba onları da geçip mistik olarak onlardan da yüksek bir hale gelip hepsini bir anda egale mi edecek falan diye. Fakat değişik bir sonla bitti. Daha farklı bir şekilde bitti. Bu açılardan da film seyir zevki de sunuyor aynı zamanda. Bir tık işte Dark City zaten filmin mantığı da oradan gidiyor ama bu kadar karanlık olması hakikaten kasvetli bir izlenim sunuyor izleyiciye söyleyebilirim. Onun haricinde filme ben de 8 puan veriyorum. Güzel bir film.
Abi ben filmi ilk izlediğim andan itibaren zaten aklıma gelen ilk şey şuydu. Bunu mutlaka bizimkilerle konuşmalıyım, anlatmalıyım. Uzun zamandır söylüyorum, izlemediniz, konuşamadık.
<laughs> Ama nihayetinde izledik ve üzerine artık konuşabileceğimiz bir ortak paydamız daha var. Bu tarz düşünceye sebebiyet verip bana mutluluk arz eden film sayısı çok az ömrümde. Bu sebepten ötürü Dark City'yi kişisel olarak çok başarılı buluyorum. Yani Keklik Bey'in bir değinmiş olduğu çok derin bir hikayesi var. Yani bu hikayeyi çok güzel bir senaryoyla, bir kurguyla anlatmış. Evet, maalesef oyunculuklar konusunda eksik olan tarafları var. Ses belki eleştirilebilir, ışık yönetimi. Yani çok iyi bir karanlık şehir yaratılmış ama bir tık daha iyi olabilirdi falan gibi eleştiriler yapılabilir. Fakat ben totalde kurgusu, anlattığı felsefe ve dayandığı mitolojik ögelerden ötürü çok çok beğendim. 9 puan veriyorum.
Evet, sanırım genel olarak anlattığı şeye biz puan veriyoruz şu anda. Ben onu <laughs> anlıyorum çünkü diğer kısımlardan etkilenmedik. Ne oyunculuk ne diyalog ne yani evet atmosfer güzel yaratılmış ama ışık oyunları daha etkili kullanılabilirdi gerçekten bence de. Bir de hafif bir yoran bir durağanlık var filmde. Tam o açıklayamadığım bir hafiflik yani yavaşlık var. Hafiflik yanlış kelime oldu. Velhasılı ben de 8 puan veriyorum.
Ortalamamız 8,5 oldu o zaman.
Dark City'yi de böylelikle beğenmiş olduk. <laughs> Sevdiğimiz filmler arasına katıldı. Bizi sorgulamaya sevk etti. Bu yüzden kendisine teşekkür ediyor ve sonraki filmlerde görüşmek üzere. Herkese esenlikler diliyorum.
Evet, bizi böyle sorgulatan güzel filmleri seviyoruz. Kanalda güzel de duruyor. İnsanların merak edip araştırdığı da filmler. Çünkü izleyip aa bu film ne diyormuş diye sorulan filmlerden biri. O yüzden kanalda olması güzel oldu diyorum. Kapatıyorum ben de.
Güzel bir kült filmi inceledik. Temeli olan, başka şeylere ilham olan bir film. Ben de sanatla kalmanızı söyleyerek yayını sonlandırmaya doğru business'a veriyorum.
Abi sanatla kalın, felsefeyle yaşayın ve doktorları savunun.